Bir varmış, bir yokmuş, gökyüzünde yıldız tozu. Hikayeler fısıldar geceye. Beğendik hikayeler, hayallerle süslenir her yer. Uykulara dalarız bir düş gibi.
Sevgili çocuklar, hikaye saati başlıyor. Sihirli sandığımızı açalım, hikayemizi alalım ve hikayemize başlayalım. Bugünkü hikayemizin adı Ay Işığında Dans. Dans, mutluluğa açılan gizli bir kapıydı. Kalbin ritmine uyan, hayallerin melodisinde karışan büyülü bir yol. İşte bu yolu en çok sevenlerden biri Küçük Elif'ti. Elif dans etmeyi çok ama çok seviyordu. Evde fırsat buldukça aynanın karşısına geçer, kollarını iki yana açar, döner, döner, dönerdi. Saçları omuzlarına düşer, ayakları parkelerin üzerinde minicik notalar gibi tıkırdar, yüzüne tatlı bir gülümseme yayılırdı. Kendini hep tüllerden elbiseleriyle, parlak ayakkabılarıyla ve saçları topuz yapılmış gerçek bir balerin gibi hayal ederdi. Ama yaşadığı köyde ne bir dans kursu vardı ne de onu anlayan arkadaşları. Arkadaşlarıyla oynarken dans etmek istediğinde çoğu kez gülerek "Dans da neymiş, hadi saklambaç oynayalım" derlerdi. Elif bazen içini çekerek "Herkesin sevdiği bir şey olabilir. Ben dans etmeyi seviyorum ama burada bunu yapacak bir yer yok" diye fısıldardı. Bir akşam köyün üstüne kocaman bir dolunay doğdu. Gökyüzü yıldızlarla süslü bir masal sayfası gibiydi. Ay bembeyaz ışığını köyün üstüne seriyor, karanlığı gümüşle boyuyordu. Elif pencereden dışarı baktı, ayı ve yıldızları seyretti, içinden geçirdi. Keşke ay ışığının altında dans edebilsem. Yıldızlar seyirci, ay ışığı sahne, ben de dansçı olsam. Sonra gülümsedi. Aa, neden olmasın, denemeliyim. Sessiz adımlarla dışarı çıktı. Bahçeden ormana doğru yürüdü. Ay ışığı toprağın üstüne incecik gümüş bir halı sermişti. Ağaçlar dimdik durmuş, sanki dev bir tiyatronun perdeleri olmuştu. Kuşlar uyumuş, rüzgar susmuş, ortalık büyülü bir sessizliğe bürünmüştü.
Elif derin bir nefes aldı, sonra kollarını açtı, ay ışığının altında dönmeye başladı. Hiç müzik yoktu ama kalbinin sesi yeterdi. Saçları omuzlarına çarpıyor, gölgesi yerde onunla birlikte dans ediyordu. Her adımında içindeki neşe, özlem ve hayaller gökyüzüne yükseliyordu. Sanki ay ışığı onu alkışlıyor, yıldızlar parlayarak "Devam et Elif" diyordum. Dansın bittiğinde başını kaldırdı, yıldızlara ve aya selam verdi. Küçük bir sanatçı edasıyla eğildim. O gece Elif kimsenin görmediği bir sahnede ay ışığının altında özgürce dans etmiştim. Eve dönerken yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Bir gün gerçek sahnede dans edeceğim ama o zamana kadar ay ışığı bana yeter dedim. O günden sonra her dolunayla dışarı çıkıp dans ettim. Ay onun sahnesi, yıldızlar seyircisi, rüzgar ise melodisi oldum. Bir akşam yine dans ederken anne ve babası uzaktan onu izlediler. Kalpleri yumuşadı. Demek ki kızımız her dolunayda buraya dans etmeye geliyor dediler ve hemen bir sürpriz hazırlamaya karar verdiler. Ertesi gün babası kasabaya gidip ona pırıl pırıl bir dans kostümü aldı. Annesi ise köydeki herkesi davet etti. Ertesi akşam Elif odasında yeni kostümünü görünce gözlerine inanamadı. "Bu harika!" diye sevinçle bağırdı. Kostümünü giydi, aynanın karşısına döndü. İlk kez gerçek bir dansçı gibi hissetti. O sırada annesi ve babası el ele tutuşarak "Enerjini burada harcama, gidiyoruz" dediler. "Nereye?" diye sordu Elif merakla. "Ay ışığına" diye fısıldadılar gülümseyerek. Ormana vardıklarında Elif şaşkınlıkla dona kaldı. Çünkü bütün arkadaşları, komşuları, köyün çocukları ve büyükleri oradaydı. Herkes sessizce bekliyor, gözleri parlıyordu. Elif sahneye çıkar gibi ay ışığının altında yürüdü, ince bir selam verdi, kollarını açtı, dönmeye başladı. Ay ışığı sahnesini aydınlatıyor, yapraklar hışırdayarak ritim tutuyor, kuşlar bile uykularından dalıp cıvıldamaya başlamıştım. Sanki bütün doğa onunla birlikte dans ediyordu. Dansı bittiğinde köy halkı alkışlarla coştu. Elif'in kalbi mutlulukla doldu. Anne ve babası yanına gelip kulağına fısıldadı. "Köyümüzde kurs yok ama seni kasabadaki dans okuluna yazdıracağız." Elif'in gözleri parladı. Hayallerine kavuşacağına artık emindi. Ama biliyordu ki her şeyin başlangıcı ay ışığının altında yaptığı o ilk özgür danstı.
Ve o gece Elif uykuya dalarken ay ışığı odasına süzülüyor, yıldızlar sanki ona ninni söylüyordu. Çocuklar, hayallerinizin gerçekleşmesi dileğiyle iyi uykular.
Gökyüzünde yıldızlar var, parlıyorlar bir bir sabahlar. Hayallerde kaybolmuşuz, rüyalarda buluşmuşuz. Beğendik hikaye.